Yed'une ilel hayr meselesi. Hayra davet. O manasını anlattık ama bunun üzerinde biraz durmamız lazım. Hayra davet eder dedi. Sonra marufu emreder, münkerden nehyeder. Hayra davet umumidir. Marufun emri ve münkerin nehyi zaten bu hayırdır. Tamam, bunun içinden özellikle bu kısmı söyledi. Bu daha ziyade ehemmiyetini belirtmek için o umumiden sonra hususi olanı zikretti. Şey daha geneldir. Hayra davet etmek. Şimdi niye böyle dedi? Bu şuna da işaret ediyor ki halkı, insanları böyle emri bil maruf nehy anil münker yapanlar ve şeye, dini İslam'a çağıranlar, din burada hayır dediği dindir zaten. Tebliğde hayra davet metoduyla hareket etmeleri lazım. Anlaşıldı mı? Bu hem bilfiil ümmette farz-ı kifaye olarak bunu yapanlar, sonra da umumen ümmeti Muhammed davet ederken insanları hayır olduğuna, hayrı göstererek hayra davet etmesi lazımdır. Mesela bakın bunun en güzel örneği yine insanlarda bu emri imtisal edenlerden Üstad Bediüzzaman'dır. Risale-i Nur işte ümmet adına Kur'an'dan bu insanları hayra davet edip marufu emredip münkeri nehyeden bir taifedir. Risale-i Nur bununla muvazzaf. Nasıl yapıyor? Dini İslam'ın emrini söylerken insanların hem dünyevi hem uhrevi hayırlarının bunda olduğunu ifade ediyor. Şimdi marufu emir ve nehide emir şeydir yani. Emir sigasını bilirsiniz. Bunu yap, bunu yapmalısın diye. Bu talimdir, tezkirdir. Veya yapma. Bu biraz güç ve iktidar ister. Bir derece cebir gibidir. Bir derece, yani demek istediğimi anlayın diye söylüyorum. Yani tabir biraz müsamahalı bir tabir. Ya nasıl ya elinle düzeltiyorsun onu ya da dilinle. Anlatabildim mi? Emrediyorsun orada, yani bu bunu yapmak zorundasın. Vazifeyi hatırlatıyor. Veya yapamazsın, yasaktır diyor. Ama mesele sadece emir ve nehi değil, bunun evvelinde hayra davet şeklinde söylenmesi lazım. Hayra davet insanların menfaatlerini göstererek, dünyevi ve uhrevi menfaat ve salahlarını göstererek gel yap demektir. İmanda ve İslam'daki hem dünyevi menfaatleri hem uhrevi menfaatleri göstereceksin. Küfür ve isyandaki dünyevi elem ve ızdırabı ve uhrevi elem ve ızdırapları, şerleri göstereceksin. Bu şekilde yapmayı Kur'an da zaten böyle yapıyor. Bu emre imtisalle sen de daveti bu tarzda yapman lazım gelir. Anlatabildim mi yani? Buraya dikkat edin. Mesela insanlar cehennemi biliyorlar. Yasak işlendiğinde cehenneme gideceğine de iman ediyor. Ama ne oluyor? İnsan yalnız akıldan, kalpten ibaret değil ki.
Nefis var, diğer hissiyatı var, ihtiyaçları var, zaafları var. Bu adam yasak olduğunu, cehennem azabı da olduğunu bildiği halde neden o günaha düşüyor? İşte o nefsin arzularına uyduğundan. Onun için sadece böyle azap var demek, bunu yapmalısın demekle e, olmuyor. Davette güzel olan nedir? Onlara birincisi akıllarına onun ne kadar makul ve münasip olduğunu dili döndüğünce bunu anlatmaktır. Bunu beyan edecek. Delille, bürhanla ispat. İkincisi hayrını, maslahatını gösterecektir. Bu senin için hayırdır. Hem dünya itibariyle hem ahiret itibarıyla. Bunu göstereceksin. Risale-i Nur'daki iman ve küfür muvazeneler hep bunu ifade ediyor. İşte şu mana: Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil haseneti ve cadilhum billeti ahsen. Bu ayetin manasıdır bak. Onları diyor davet et. Ud'u ila sebili rabbik. Rabbinin yoluna davet et. Davet kelimesini kullanıyor bak. Ne ile davet edeceksin? Bil hikmeti, hikmetle. Yani aklı iptal etmeden, hikmeti göstererek, delil ve bürhanla, tefekkür üzerine, ispat ederek bunu anlat. Çünkü Rabbin yolu hikmet üzerine müessestir. Hikmetle. Sonra mev'ize, yani nasihat. Kıssaları söylersin, bak onunla mukayese edersin. Bu senin için hayırdır, maslahattır. Bu da mev'izedir. Anlaşıldı mı? Ondan sonra mesela o Risale-i Nur'daki temsiller, imanla küfür muvazenesindeki temsiller hepsi mev'izedir. Kur'an'dan alınma, o Kur'an'daki kıssalar, bunlar hepsi mev'izedir. Ve cadilhum billeti hiye ahsen. Ve en güzel surette, en güzel, mümkün olan en güzel su, delillerle, suretlerle onlarla mücadele et. Cedel. Nedir o da? Bürhandan gayrı şeydir o. Makbulat var ya, makbulat ve müsellematı kullanarak yakini bürhan değilse de karşı tarafın kabul ettiği şeyler neyse güzel şeyleri kullanıp onunla Rabbin yoluna davet etmek. Bu da cidaldir. Cidalin güzeli. Cedel yani o mantıktaki.